Değerli Atatürkler, değerli misafirlerimiz, mübarek Ramazan Bayramı'nı kutlamak için bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Atabey 19 Gençlik Kültür Ocakları Adana İl Başkanlığı olarak bir program düzenledik. Beraber bayramlaşalım, bayramımızı kutlayalım. Program akışını sunuyorum. İstiklal Marşımız, andımız, Atatürk Atabey yeminimiz, atamızın sesinden gençliğe hitabe, Atabeyimizin sesinden bayram mesajı, il başkanımızın konuşması ve Türklük duası, ardından bayram duası. Sonra bayramlaşacağız, programımızı bitireceğiz. Şimdi hepinizi İstiklal Marşımızı birlikte okumak üzere ayağa kalkmaya davet ediyorum. Andımızı okuyacağız. Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden çok sevmektir.
Özümden çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselmek.
Yükselmek.
İleri gitmektir.
İleri gitmektir.
Ey büyük Atatürk!
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe,
Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe,
durmadan yürüyeceğime,
durmadan yürüyeceğime, And içerim.
And içerim. Varlığım, Türk varlığına, armağan olsun.
Varlığım, Türk varlığına Armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ocak yeminimizi edelim. Türk'ün yaşayış ve hürriyetine,
Türk'ün yaşayış ve hürriyetine, canına, malına
canına, malına, ve her türlü anane ve mukaddesatına,
ve her türlü anane ve mukaddesatına,
her nereden ve kimden olursa olsun,
her nereden ve kimden olursa olsun,
vaki olacak tecavüzlere karşı koymak için
vaki olacak tecavüzlere karşı koymak için
kendimi Türk milletine adadım.
kendimi Türk milletine adadım.
Ölüm dahi olsa, verilen her vazifeyi yapacağım.
Ölüm dahi olsa, verilen her vazifeyi yapacağım.
Bildiğim, gördüğüm, işittiğim
Bildiğim, gördüğüm, işittiğim
ve bana emanet edilen her şeyi
ve bana emanet edilen her şeyi
canımdan aziz bilip
canımdan aziz bilip
sonuna kadar muhafaza edeceğim.
sonuna kadar muhafaza edeceğim.
Gördüklerimi, işittiklerimi, hissettiklerimi ve bana emanet edilenleri
Gördüklerimi, işittiklerimi, hissettiklerimi ve bana emanet edilenleri
hiç kimseye ifşa etmeyeceğim.
hiç kimseye ifşa etmeyeceğim.
İfşaatın bir ihanet sayılacağını
İfşaatın bir ihanet sayılacağını
ve cezasının ölüm olacağını biliyorum.
ve cezasının ölüm olacağını biliyorum.
Yukarıda sıralanan hususları
Yukarıda sıralanan hususları
harfiyen tatbik edeceğime,
harfiyen tatbik edeceğime, Atatürk'e, Atabey'ime ve bütün atalarıma şerefim, namusum
Atatürk'e, Atabey'ime ve bütün atalarıma şerefim, namusum ve bütün mukaddesatım üzerine
ve bütün mukaddesatım üzerine
söz verir, and içerim.
söz verip and içerim.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.